Efendim herkese merhaba, ben Timuçin Yıldız. Bugün Bursa'nın önde gelen Instagram sayfalarından BURSAYIZ BİZ sayfası için çekim yapıyoruz. Bursa halkına Bursa'yı ne kadar tanıdıklarını soracağız. Bursa'da kaç tane ilçe olduğunu, Bursa'nın kaçıncı büyük şehir olduğunu soracağız. Bakalım gerçekten Bursa'yı tanıyor muyuz?
Doğma büyüme buralıyım. Bursa'da kaç tane ilçe olduğunu biliyor muyum? 12 tane falan galiba ya.
17 tane ilçe var.
17.
Kaçıncı büyük şehir onu biliyor muyuz?
Kaçıncı büyükşehir? 5.
Bursa'da kaç tane ilçe olduğunu bana söyleyebilir misin?
Aa, bilemem. <laughs> O 25 sene taksiciyim burada, bilemem. Sayılan bilemem.
17 tane ilçemiz var. Peki kaçıncı büyük şehir olduğunu biliyor musunuz?
Yok. Üçüncü.
Abla bildi, dördüncü büyük şehir.
İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa.
BURSAYIZ BİZ sayfası için çekim yapıyoruz abla.
Daha iyi okuyordu, bak bildi.
İzlersiniz oradan.
Biz üniversite beraberdik. Bildi.
Beraber mi okudunuz üniversite?
Oho.
Üniversitenin arka kapısından çıktı o.
Arka kapıda mıydı amca? <laughs> Siz ön kapıdan bitirdiniz.
<laughs> Öyle gibi.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bursalı yerlisi.
Yerlisisin. Bursa'da kaç tane ilçe olduğunu biliyor musun abi?
Bursa'da 13 tane, 14 tane.
Sayabilir misin abi?
Sayarım.
Kaç oldu abi?
Kaç oldu ben de bilmiyorum.
Abi 17 tane ilçe var Bursa'da.
Maşallah.
Peki kaçıncı büyük şehir olduğunu biliyor musun?
Dördüncü büyük.
Doğduğundan beri burada yaşıyorsun.
Evet.
Bursa'da kaç tane ilçe olduğunu bana söyleyebilir misin abi?
Bursa'da merkez ilçeler mi? Öteki ilçeler mi?
Hepsi abi.
9 tane.
17 tane ilçe var abi. Peki Bursa'nın kaçıncı büyük şehir olduğunu söyleyebilir misin?
Dördüncü büyük il. Orada bir yanlışlık var ama. Ben sana zaten merkez ilçeler mi diye sordum.
Ne gibi abi? Hepsi dedim ben de.
Sen haklısın.
Uğur Bayram.
Uğur kaç yaşındasın?
25.
Bursalı mısın?
Evet.
Bursa'yı iyi tanır mısın?
Evet.
Peki söyle bakalım, Bursa kaç yılında fethedilmiştir?
Unuttum. Abi böyle soru sorulur mu ya?
Ne oldu, ne var?
Bakacağım, söyleyeceğim.
Öyle bakmak yok. Bakmadan kim fethetmiştir Bursa'yı?
Osman. Değil mi?
Osman kim oğlum?
Yani kaç tane ilçe? İlçe derken Yıldırım, Osman Gazi, Yıldırım ilçesi, Osman Gazi, başka?
Başka? İki tane ilçemiz mi var abla?
Yani var çevrede hani İznik var, Orhaneli var, Mudanya, ne diyeyim?
17 tane ilçemiz var toplamda.
17 doğrudur.
Peki Bursa'nın kaçıncı büyük şehir olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
Bursalı değilim ama 18 yıldır Bursa'dayım.
18 yıldır buradasın. Peki Bursa'da kaç tane ilçe olduğunu biliyor musun?
11-12 olması lazım. 11, 17 tane mi?
17 tane ilçe var.
O kadar bilmiyorum.
Kaçıncı büyük şehir olduğunu biliyor musun?
5. diye biliyorum.
Dördüncü büyük şehir.
4 mü? İnsanlar çok gereksiz tüketim yapıyorlar. Her yeri çöp alanına çevirirler. Bu konuda bir tık temiz olurlarsa sevinirim.
Kendine iyi bak. Abi bir soru sorabilir miyim?
Doğdum doğalı buralıyım. 59 yaşındayım, buralıyım.
Peki Bursa'da kaç tane ilçe olduğunu bana söyleyebilir misin abi?
Vallahi ha.
Aha, zabıta mı geliyor? Zabıta geliyormuş, kaçıyoruz.
54 senedir buradayım.
54 senedir Bursa'dasın. Peki Bursa'da kaç tane ilçe olduğunu biliyor musun abla?
Kaç tane ilçe? Ay onu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Kaçıncı büyük şehir olduğumuzu biliyor musun?
Onu da bilmiyorum.
2002'den beri Bursa'dasın. Peki Bursa'da kaç tane ilçe olduğunu biliyor musun abi?
Yok, bilmiyorum.
Kaçıncı büyükşehir?
Beşinci.
Doğduğumdan beri.
Doğduğunuzdan beri Bursa'dasınız. Evet. Bir soru soracağım Bursa ile ilgili. Bursa'da kaç tane ilçe olduğunu biliyor musun abla?
Ay şimdi ben <laughs> yok ya, onu söyleyemeyeceğim şimdi ben.
Siz biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Kaçıncı büyükşehir olduğunu biliyor musunuz?
Onu da bilmiyoruz galiba.
Öyle diyelim.
Öğrenelim o zaman abla. 17 tane ilçe, 4. büyükşehir.
Evet, 17 ilçe, evet.
Doğma büyüme buralı mısın?
Evet.
Bursa'da kaç tane ilçe olduğunu biliyor musun?
13.
Bilemedin.
14.
17. Kaçıncı büyükşehir olduğunu biliyor musun?
3 ya da 4 olması lazım.
17 mi?
Vallahi helal olsun.
Gerçekten.
17 tane. Peki kaçıncı büyükşehir abla?
Dördüncü gibi.
Bursalılara ne söylemek istersin?
Bursa'yı sevsinler.
Bilmiyorum valla. Kaç tane ilçe olduğunu bilmiyorum.
17 tane ilçemiz var abi. Kaçıncı büyükşehir olduğumuzu biliyor musun?
Dördüncü büyükşehir olduğumuzu biliyorum.
Valla Bursa'da çok da pazarlamacılık yaptım ama herhalde 15'in üstünde gibidir. Hepsine gitmedim ama 15 tanesini, yani 15 var gibi geliyor.
17 tane ilçemiz var. Kaçıncı büyükşehir olduğunu biliyor musun abi?
Bursa'nın Türkiye'de mi? 5. desem abartmış olur muyum?
Ama çoğunu sayarım ya.
Ben de sayıyorum.
Kaçıncı büyükşehir?
4, 5, 6.
Kaç tane ilçe olduğunu biliyor musun Bursa'da abi?
17 tane.
Harikasın, süper. Kaçıncı büyükşehir abi?
Yani bu sıralama bazen yani değişiyor gibi görünse de 5. veya 6.
Tam olarak bilmiyorum da tahmini söyleyebilirim. Yani 17-18 falandır herhalde tahmin.
17 tane ilçemiz var, doğru. Peki kaçıncı büyükşehir olduğunu biliyor musunuz?
4 veya 5.